Düzce'de Baja Prusias Heyecanı. Düzce Offroad Spor Kulübü'nün ev sahipliğinde gerçekleşen 2023 Türkiye Baja Şampiyonası'nın 3. ayağı, BajaPrusias, ICRYPEX, Düzce Valiliği ve Düzce Belediyesi'nin desteğiyle 24 ila 26 Kasım tarihlerinde başarıyla tamamlandı. Yarışa 21 araç ve toplamda 42 sporcu katılım gösterdi. SSV klasmanında birinci sırayı Derin Doğaner-Onur Sırımoğlu alırken, ikinci sırayı Diren Üykü Caner Çarpar ve üçüncü sırayı Eren Alver Medeni Soysal elde etti. Otomobil kategorisinde ise zirveye Mehmet Tüfekçioğlu Tuvana Sayar yerleşti. Atilla Baybara Cüneyt Göktürk ikinci, Alper Sarper Cihan Armağan ise üçüncü sırada yarışı tamamladılar. 2023 Türkiye Baja Şampiyonası'nın final yarışı, 16 ila 17 Aralık tarihlerinde, Denizli Offroad Spor Kulübü organizasyonuyla Merkezefendi'de düzenlenecek.